Merhaba arkadaşlar. Bugün Alkım Özalp'ın Dağınık Mıstık kitabını okuyacağız. Benzemez Kimse Sana serisinden. İşte karşınızda Mıstık. Göremediniz mi? E şurada oyuncak tepesinin hemen arkasında. Mıstık son zamanlarda aradığı hiçbir şeyi bulamıyor. Neden mi? Gördüğünüz gibi biraz dağınık. Pastel boyalarının dört rengi, eldivenlerinin eşleri, babasının geçen ay aldığı saat ve uğurlu kazağı kaybolan eşyalarından sadece bazıları. Yani tam olarak kaybolmuş değiller tabii ki. Hepsi bu odanın içinde. Aslında Mıstık da bu durumdan hiç hoşlanmıyor. Resim defterini, kalem kutusunu, boya kalemlerini bir türlü bulamadığından okul servisine hep geç kalıyor. Eşleri kayıp olduğu için ayaklarına farklı çoraplar geçiriyor. En sevdiği dinozorlu pijamasını takım olarak hiç giyemiyor. Okul dönüşlerinde onu karşılayan babası, eve gelene kadar Mıstık'la oyunlar oynayan babaannesi odasını birçok kez toplamıştı. Ama Mıstık neyin nerede olduğunu bilmediğinden hiçbir şeyini bulamamıştı. İhtiyacı olan eşyaları ararken yine etrafı dağıtmıştı. Babası ona defalarca yardım etmiş. Hatta geçen hafta sonunu Mıstık'ın odasını düzenlemekle geçirmişlerdi. Ancak nasıl oluyorsa bir saat geçmeden oda yine eski haline geliyordu. Mıstık düzenli olursa işinin kolaylaşacağını biliyordu. Ama yapamıyordu işte. Odasını toplamaya karar verdiğinde bir türlü başlayamıyor, hep erteliyordu. Başladığında da bulduğu bir oyuncakla oynamaya dalıyor, etrafı daha fazla dağıtıyordu. Ya da düzenli görünsün diye her şeyi bir yerlere tıkıştırıyordu. Bu yüzden de zamanının çoğunu kayıp eşyalarını aramakla harcıyordu. Sürekli yatağın altına, çekmecelere, kapının arkasına, oyuncak kutusuna bakıyordu. Yerdeki giysileri dolaba koyuyor, dolaptakileri yerlere saçıyordu. Bu arada çizgi filmleri kaçırıyor, sütü o içemeden soğuyor, sonunda ne aradığını bile unutuyordu.
Şimdi de saatini arıyordu Mıstık. Çünkü ertesi gün en yakın arkadaşı Aliş'in doğum günüydü. Aliş evinde yapacağı partiye ilk olarak Mıstık'ı davet etmişti. Hatta onun ne kadar dağınık olduğunu bildiğinden kaybedip unutmasın diye davetiyeyi resim defterine yapıştırmıştı. Ne kadar dağınık olursa olsun Mıstık en yakın arkadaşının doğum gününü asla unutmazdı. Hediyesi bile hazırdı. Babasıyla birlikte dinozorlu saatinin aynısından Aliş'e de almışlardı. Eğer bulabilirse partide o da saatini takmak istiyordu. Böylece Aliş'le tam bir takım olacaklardı. İşte Aliş'in saati de şurada masada duruyordu. Durun biraz. Hediye paketi neredeydi? E az önce oradaydı. Saatini ararken yatağın altına, çekmecelere, kapının arkasına, oyuncak kutusuna bakmıştı. Yerdeki giysileri dolaba koymuş, e, dolaptakileri yerlere saçmıştı. O arada hediye paketi kim bilir nereye gitmişti. En sevdiği arkadaşının hediyesini kaybetmişti. Şimdi ne yapacaktı? Artık kendi saatini unutmuş, arkadaşının hediyesinin peşine düşmüştü. Gerekirse odasının altını üstüne getirecek ve onu bulacaktı. Ama zaten odası alt üst haldeydi. Tek bir çözüm vardı. Odasını toplayacaktı. Bu kez eşyalarını tıkıştırmayacaktı. Bütün dolapları boşaltacak, her şeyi düzgünce yerleştirecekti. Böylece ihtiyacı olanları ararken etrafı dağıtmayacaktı. Kendi kendine söz verdi Mıstık ve hemen işe koyuldu. Önce odası daha da dağılmış gibi göründü. Ama çok geçmeden dağınıklık giderek azaldı. Oyuncaklarını ayırırken pastel boyalarını, giysileri katlarken çorapların teklerini, yatağın altındaki kağıtları çıkarırken saatini buldu. Buldukça da hepsini güzelce kaldırdı. Odasını sonunda pırıl pırıl oldu. Ama bir sorun vardı. Aliş'in hediyesini hala bulamamıştı. Bunu babasına nasıl söyleyecekti? Arkadaşının partisine nasıl gidecekti?
O sırada akşam yemeğinin piştiğini haber vermek için gelen babası az kalsın şaşkınlıktan düşüp bayılacaktı. Oğlunun odası hiç olmadığı kadar düzenliydi. Yine de Mıstık çok mutsuz görünüyordu. Neler olduğunu sorduğunda babasına her şeyi anlattı. Ama şaşırma sırası şimdi Mıstık'taydı. Meğer kaybedip üzülmesin diye babası hediyeyi başka bir yere kaldırmıştı. Ertesi gün babasıyla doğum günü partisine gitti. Aliş arkadaşını gördüğünde o kadar çok sevindi ki Mıstık hediyenin sandığı kadar önemli olmadığını anladı. Aslında onlar zaten bir takımdı.